Herkese merhabalar. Leziz Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere şık sunumuyla ve aşırı lezzetiyle kakaolu ıslak kurabiye tarifi yapıyorum. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Uygun bir tenceremize 2 çay bardağı su ve 2 çay bardağı şekerimizi alıyoruz ve karıştırıyoruz. Kaynayana kadar ocakta tutuyoruz. Kaynadıktan sonra bir 5 dakika daha kaynatıp altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Şerbetimiz soğurken hemen hamurumuzu yoğurmaya geçiyorum. Hamurum için 100 gram margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı şeker ve 1 yumurtayı kabıma alıp güzelce karıştırıyorum. Rahat yoğurabilmemiz için margarinimizin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Margarini birkaç saat dışarıda bekletirsek istediğimiz kıvamda olacaktır. Yeteri kadar yoğurdum. Şimdi biraz un ilavesi yapıyorum. Hamurum belli bir katılığa ulaştıktan sonra üzerine kakao ve diğer malzemelerimi katacağım. Bu aşamada unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Fazla un ilavesi yapmayalım. Hamurumun içine 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilyamı ilave edip yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuzun yumuşaklığı tam olarak kulak memesi kıvamında olmalı. Hamur artık elimizi bırakıp elimize yapışmadığında bu kıvamı yakalamış olacağız. Ben kurabiyelerin hamuru için toplamda 3,5 su bardağı kadar un kullandım. İçinde kullandığımız malzemelerin ebatına göre un miktarı değişiklik gösterebilir. Bu yüzden kontrollü olalım. Ben çay bardağı ölçüsü olarak 125 miligramlık çay bardağı kullandım. Sizler bu tariften daha fazla kurabiye elde etmek istiyorsanız malzemeyi 2 katına çıkartıp hazırlayabilirsiniz. Hamur istediğim kıvama geldi. Hemen sizlere şöyle yakından da göstermek istiyorum. Şimdi hemen şekillendirip fırın tepsime alıyorum. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp elimle yuvarladıktan sonra tepsime yerleştiriyorum. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı izleyip beğenerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca bir sonraki videoyu görmek için bildirim sesini açık bırakabilirsiniz. Şimdi tüm kurabiyelerimi hızlı bir şekilde hazırlayıp hemen tepsime alıyorum.
Bu tarifle ilgili bir bilginiz veya öneriniz olursa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Islak kurabiyeler çabuk bayatlamadığı için hazırladıktan sonra artan kurabiyelerimizi kapaklı bir kapta yaklaşık bir hafta kadar buzdolabında muhafaza edebiliriz. Ben kurabiyelerin boyutunu ceviz büyüklüğünde tercih ettim. Sizler dilerseniz daha küçük ya da daha büyük şekilde de hazırlayabilirsiniz. Tarifimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla ya da eş dost, akrabalarınızla gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. Bu kurabiye tarifi tam ölçülü, benim yıllardır yapmış olduğum ve her yaptığımda da çevredekilerin beğenerek yediği çok güzel bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Kurabiyelerim pişti. 180 derecelik fırında yaklaşık 15-20 dakika kadar pişirdim. Şimdi soğutmuş olduğum şerbetimin içine alıyorum ve 15 saniye kadar bekletip servis tabağıma alacağım. Kurabiyeler pişerken biraz çatladığı için şerbeti içerisine çekmesi daha kolay oluyor. Kurabiyelerimizi şerbetleyip tabağımıza aldıktan birkaç saat sonra rahatlıkla tüketebiliriz. Kurabiyeleri fırından çıkardıktan sonra bir 5 dakika kadar bekletip ilk sıcağının geçmesini bekliyoruz. Daha sonra şerbetimizin içerisine koyuyoruz. Bu tariften fazlaca hazırlayıp derin dondurucunuzda rahatlıkla muhafaza edebilirsiniz. Çıkardıktan sonra kendi halinde erimesini bekleyip birkaç saat oda sıcaklığında tuttuktan sonra rahatlıkla tüketebilirsiniz. Gerçekten görünümü çok şık ve çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Dilerseniz çay saatlerinde misafirlerinize ikram edebilirsiniz ya da kahvelerinizin yanına rahatlıkla servis edebilirsiniz. Gerçekten çok yakışıyor. Bu tariften pasta tadında kurabiyeler elde ediyorum. Tamamını şerbetleyip tabağıma aldıktan sonra üzerini Antep fıstığı ve Hindistan cevizi ile süsleyeceğim. Sizler Hindistan cevizi kullanmak istemezseniz üzerine ceviz veya fındık da koyabilirsiniz. Öyle de gayet yakışıyor.
Kurabiyelerin hepsini servis tabağıma aldım. Şimdi üzerleri kurumadan hızlı bir şekilde Hindistan cevizimi koyuyorum. Ben bu ölçülerden tam olarak bir tepsi kurabiye elde ettim. Kurabiyelerin tamamını şerbetledim. Bir kısmını gördüğünüz gibi servis tabağıma aldım. Geriye kalanları da sonra kullanmak için derin dondurucuma kaldıracağım. Bu şekilde hazırladığımda ani bir durum geliştiğinde benim için gayet kolaylık oluyor. Sizlere de tavsiye ediyorum. Kurabiyelerim hazır. Şimdi hemen size yakından iç dokusunu da göstermek istiyorum. Şerbetini gayet güzel içine çekmiş. İçi dışı gayet yumuşak kurabiyelerim oldu. Sizler de tarifimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle ya da sosyal medya hesaplarınızda rahatlıkla paylaşabilirsiniz. Isırdığınız zaman ağzınızda dağılan çok lezzetli kurabiyeler elde ettim. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen bir tanesini kesip sizlere bir daha yakından göstermek istiyorum. Bu tarifle ilgili kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Size en kısa sürede dönüş yapıyor olacağım. Bir tarifimin daha sonuna yaklaşıyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.